Dur abi, elimde yoğurt.
Çiğ köfte yoğurt Ya elini çek, elini.
Dur yeğenim, dur dur çek, el olmaz.
Ne var da?
Bir elle yapacak olsam ben yaparım. Gerek yok, ayarlayacağım ben onu. Kıvamını ayarlayacağız. O suyu dökmesen iyiydi Osman.
Ya döksün şey var.
Bozdun ya.
Neyin dostum ya?
Benim şu ısınsın mı? İçme suyu olarak soğusun. Buraya koyarsan 10 dakikada ısınacağına 5 dakika.
Ha?
Osman hamlamışsın be.
Unutmuşuz abi. Böyle olacağını bilirdim ben bel getiririm.
Vallahi bel getireydik var ya çabuk olurdu. Ne kadar düzgün yaparsa o kadar rahat gideriz ya. Ver yoruldu.
Osman şimdi SC'yi bulacak. Ne Fuat abi? SC'yi bulacağım.
Şu toprak inlemesi lazım. Olmuyor, olmuyor. Abi ne toprak varmış ya. Bayağı düzeldi ama ya. Çok az bir tesviyesi kaldı.
Ya böyle sıfıra sıfır olmayacak arkadaş, uğraşma.
Sıfıra sıfır olmaz zaten, mümkün değil.
Su terası getireyim mi?
Sende vardır aslında terazili.
Arabam olsa var mı? Hadi lan.
Hadi lan. Balıklar da kaçtı. İnşallah çadırımızı buraya kuracağız. Ön tarafı yemek alanı, biraz da ileri ocak. Ama daha 1-2 saatlik bir yemek var. Osman hani balığın?
Hiç açma Şahin abi o yaralarımı. Senin video telife girer.
İnşallah çıkacak ya. Gece Fuat abi bir tane almış alabalık. Devamı gelir diye düşünüyoruz inşallah.
Nerede abi aldığımız balığı? Şu iki.
Bayağıdır da pilav yemezdik daha da ya. Yaz buna soğan lazımdı, patates. Tam çoban pilav olurdu o zaman.
Nasıl olmuş tuzu?
Bu biraz fazla olmuş abi.
Su eklersin biraz.
Emre benim şeyde gümüş fulyo var ya çantada.
Benim çantada yok.
Emre uyanık akşam bana yemletti. Şimdi sana bana yemle diyor. Ondan sonra balık tuttum diyecek.
Nerede abi? Şu üstte mi?
Ne? Çantada değil de çıkarmıştık abi bunlar sabah. Yemek için.
Oraya sakladım arabanın önüne.
Vallahi yemek
Annem rahmetli ne yapar biliyor musun? Nasıl becerdi bilmiyorum. İkisini
Ulan Allah. Bu ya. Acayip ağır metal olur abi.
Niye kim vermiyor?
Harbi abi niye bizde?
Ben mi yanlış görüyorum? En sondakinin zilim yok.
Var var.
Kasnak vardı en sonda bak. Görebiliyor musun? Makine değil.
Evet yok.
Yok değil mi?
Şurada aşağıda.
O yoksa ucunda balık da durur mu?
Durabilir.
çırptırıp düşmüş dolar.
Biraz da normal yağdan dök içine bari.
Gerek yok ona.
Biber alacaktık, unuttuk.
Biber bir yerde gördüm ben ama.
Düşmüş mü zil? Ha? Balık var mı ucunda? Ya doğru söyle.
Bir var abi bakalım.
Getireyim mi fileyi? Aha file.
Haydi bakalım. Bir daha mı var?
File nerede lan?
Balığımızı ayarladık.
Geliyorum.
Kömür dökülünce.
Ha?
Sofrası <laughs> Elini alalım, çay alırlar.
<laughs> Yeter. Burada şaşkın durmayacaksın Osman. <laughs>
Bura kurtlar sofrası. Fuat'ı da katalım, çaysız duramaz.
Yeter abi. Abi elimden tulumumu aldılar gece.
Fuat tam Şahin abi bağırma.
Battaniyemi aldılar.
Heyecanlanma tamam.
Minderimi aldılar.
Kim aldı yine?
Matımı aldılar abi. Toprakla yattım ya.
Abi burası.
Çadırını aldı. Çadırın içinde uyudun mu?
Burası kurtlar sofrası abi.
Çadırın içinde uyuduysan alırsın.
Osman'a da akşam şey geldi.
Ama taktiği sen verdin.
Radyo. Abi Royacan söyledim akşam da Osman'a. Osman bak gözün açık olacak diyor.
Hayır, taktiği de sen verdin adama.
<laughs>
Böyle olursa şöyle olur diye.
Aynen öyle. Ortada kaldı.
Öyle. Neyse bu kamp böyle.
Bir daha mindersiz gelme.
Ya benim her şeyim vardı ya.
Araba da yer kaplıyor birader.
Abi benim her şeyim vardı.
Duster değil ki bizim araba. Valla boş boş.
Kaşığınızı bile ben yaptım ya.
Amına koyayım. Boş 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 boş.
Şu yumurtanın tadına bakalım.
Boğaz oynamıyor ha bugün.
Osman bak ben beğeneceğim.
Oğlum, ben bilmem abi.
Nasıl yemem ya?